Herkese merhaba, selamünaleyküm. Ben İbrahim. Videoya hoş geldiniz. Karşınızda kendi aracım olan Volkswagen Passat ile birlikteyim. Kullanıcı yorumlarım ve deneyimlerimden oluşacak olan detaylı bir incelemeye hepiniz hoş geldiniz. İyi seyirler dilerim. Sizlere kısaca kendi aracımdan biraz bahsedeyim. Aracım iki bin on dört model Volkswagen Passat bir altı dizel Comfortline donanıma sahip ve manuel şanzıman ile kullanmaktayım. yedinci nesil Passat B altı altyapısını kullansa da yenilikçi dokunuşlar ile bambaşka bir görünüm kazanmıştır. Araçta bir nokta altı litrelik turbo beslemeli dizel bir ünite mevcut. Bu motor yüz beş P S güç üretiyor ve iki yüz elli Newton metre torka sahip. V A G grubu Audi, Skoda, Seat modellerinde kullanılmakta olan bir motor. altı kademeli manuel bir şanzıman eşlik ediyor şu an aracımızda. Ben genel olarak performansından memnunum. Müsait bir yerde şu an hızlanma çekeceğim. Sizle birlikte eşlik edelim. seksen, doksan, yüz. Evet, hızlanma tatminkar fakat içeriye çok fazla ses alıyor. Bu arada aracımızın sıfırdan yüz kilometre hızlanması on iki nokta iki saniye ve toplam ağırlığı ise bin beş yüz kilogram. Şehir içi altı buçuk yedi litre civarında gezerken şehirler arası yolculuklarda beş litre civarında gezebiliyorsunuz. Aracın yıllık M T V'si ise şu an vergi dilimi üçüncü dilimde olduğundan kaynaklı yedi yüz otuz T L çıkmaktadır. Trafik sigortası ise beş yüz T L civarında. Periyodik bakımları ise yetkili servislerde bin T L civarındayken özel servislerde altı yüz T L bandında. Ben kullanmış olduğum süre zarfı boyunca hesapta olmayan herhangi bir masraf bana çıkartmadı. Yaşayan kişiler varsa yorumlarda belirtebilirler. Benim burada anlatımımda çok fazla yaşanmışlık ve tecrübe olmayabilir. En çok şikayet edilen noktalarından bir tanesi ise kronik bir sorun olarak bilinen E G R partikül tıkanması. iki bin on yedi yılında doksan bin T L'ye almış olduğumuz araç şu an yüz elli bin T L bandında gezmektedir. Tabi donanıma, duruma ve kilometreye göre değişiklik göstermekte. Fakat şunu söyleyebilirim, Passat sirkülasyonu çok hızlı bir araç. Bu konuda bilginiz olsun.
Arka koltuklardaki yaşam alanı D segmentinde bulunan bir sedan için oldukça iyi. Benim boyum bir yetmiş sekiz ve ben koltuğumu olabildiğince geri vaziyette kullanıyorum. Buna rağmen arkada oturacak bir yetişkin gayet rahat bir şekilde oturabilmektedir. Fakat orta sırada bir yetişkin için problem olabilecek oldukça büyük bir şaft tüneli var. Passat'ın en büyük can alıcı noktalarından bir tanesi ise bagaj genişliği. Araçta beş yüz altmış beş litre genişliğinde bir bagaj hacmi mevcut. Yükleme eşiği ve derinlik bakımından çok kullanışlı. Bagajda bir adet on iki voltluk güç çıkışımız bulunmakta ve arka koltukların yatabilir fonksiyonlu olması da gayet güzel bir detay. Araçta kapı yüzleri ve ön göğüs oldukça dokusu güzel ve yumuşak bir malzeme ile kaplı. Kapı içleri, ruhsat gözü ve torpidonun içerisi halı kaplı. Kol dayamanın içerisi oldukça geniş ve içerisinde A U X desteği sunulmaktadır. Fakat belirtmek isterim ki araçta Bluetooth ve U S B özelliği maalesef ki yok. Araçta dikiz aynası karartmalı olduğu gibi sol aynamız da karartmalı. Ben genel olarak çok yüksek sesle müzik dinlemeyi seven bir kişiyim ve aracın müzik sistemi gayet başarılı. Araçta geri görüş kamerası maalesef ki yok. Fakat optik park yardım sistemi sayesinde gayet rahat bir şekilde parkınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Toparlamak gerekirse temas halinde bulunduğumuz her yer sınıf standartlarında ve olması gerektiği gibi. Genel olarak yaşam alanının kullanışlı ve eşya gözlerinin bolca olması güzel bir detay. Bugünkü incelememizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Gaziantep'ten hepinize saygı ve sevgilerimizi sunarken programımıza son veriyoruz.